Okay Karacan'la spor gündeminin tam zamanı.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan, MediaMarkt'ın katkılarıyla sizlere gündemi ileteceğim. Öncelikle iyi bayramlar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, küçüklerim, büyüklerim. Umarım e, sağlıklı, sıhhatli, mutlu bir bayram geçirirsiniz. E, her şey gönlünüzce olsun. E, tabii konumuz spor olduğu için e, MediaMarkt'la spor gündemini sizlere iletmeye çalıştığım için biraz futbol konuşayım istiyorum. Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray bir garip yarışın içerisindeler. E, bir garip yarış derken e, Galatasaray rakiplerini son birkaç haftadır domine ediyor. Çok rahat geçiyor. Farklı galibiyetler elde ediyor. Maçın daha yarım saatinde iş bitmiş oluyor. Fenerbahçe ise rakipleri karşısında geri düşüyor. Son on dakikada birdenbire oyunu çevirmeyi başarıyor. Dolayısıyla iki farklı tatta izliyoruz ligi. Galatasaray önce oynuyor, Fenerbahçe sonra oynuyor. Tabii bu tartışmaya konu oluyor ama fikstürün akışıyla alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Son hafta karşı karşıya gelecekler. Son haftaya gidene kadar fark ne olacak bilmiyorum. Şu anda puan farkı altı. Ama e, mesela ben Galatasaray'ın sezon başından bugüne kadar teknik direktör, yönetim, futbolcu uyumunun bu farkı yarattığı görüşündeyim. Fenerbahçe'de ise teknik direktör, yönetim ve taraftar uyumu aynı şekilde ilerlemiyor. Çünkü e, hoca taraftara kızıyor, taraftar yönetime kızıyor, yönetim ikisine birden kızıyor. E, transferler nokta transferler gibi gözükmüyor ya da kullanımları Galatasaray gibi değil. Bu şartlar altında Galatasaray tabii ki oyunu daha yetenekli bir e, skaladan oyuncu seçtikleri için e, daha iyi götürüyorlar. Daha iyi oyuncuları var. Yani bunu söylemek lazım. Biliyorsunuz Türkiye'de bizim de şöyle bir sorunumuz var. Şey diyemiyoruz. Ya o oyuncular daha iyi. Çünkü öbür tarafı kızdırmış oluyorsun. Öbür taraf diyor ki hayır bizim oyuncular bana göre daha iyi. Sen taraf tutuyorsun diyorlar. Öyle bir şey yok. Ama görünen o ki yani Icardi, Mertens falan başka bir akıl koyuluyor. Başka bir I Q'su var, oyun I Q'su var. Ama öte taraftan da Valencia'yı üstünü çizemem yani. Valencia şu son Başakşehir maçında tamam Pedro iki gol attı ama golü attıran, o enerjiyi koyan Valencia. Bir de Alioski'den bahsetmek istiyorum. Oosterwolde geldi, yedi buçuk milyon eurolar falan verildi, eleştirildi ama ikinci yarıda oyuna girdikten sonra o kanadı İrfan'ın desteğiyle, İrfan Can'ın desteğiyle, e, motivasyonuyla e, Valencia'nın bambaşka şekilde kullandılar ve sonuca gittiler. Bitirdiler işi. Özetle bazen Valencia'yı izlemek bile bir keyif verebiliyor. Şimdi Galatasaray'ın önünde iki zor maç var. Bir Ankaragücü deplasmanı ki maçlarını genellikle içeride oynuyor, bir Beşiktaş deplasmanı. Şimdi burada kaybederse puanlar, Fenerbahçe'de kazanırsa son haftaya kafa kafaya girebilirler. Ama altı puan artı averaj üstünlüğü var. Yani kafa kafaya girseler son haftaya bildiğiniz gibi dört sıfır yenmesi lazım Fenerbahçe'nin. Ama e, puantajlık bir durum olursa, yani iki puan fark olursa Fenerbahçe kazanması yetecek. E, Galatasaray geri düşer mi buradan? Çok öyle gözükmüyor. Çünkü Mertens'tir, Icardi'dir, diğer oyunculardır. E, teker teker saymayayım. E, Muslera'dır bu işi ya kazanma usta, ustası.
Muslera. Nelson'dur ki çok iyi bir performans çizdi. Kolay bırakmazlar gibi gözüküyor ama Fenerbahçe'nin çabası da alkışa değer. Şöyle düşünüyorum. Diyelim ki son haftaya gelindiğinde Galatasaray'ın şampiyon olma ihtimali yüksek veya şampiyon oldu. Fenerbahçe son maça kadar konsantrasyonunu korumalı. Neden? Son maçta şampiyonu yenmek, çıkarken onları alkışlamak ve onlardan alkış almak. Türk futbolunun ihtiyacı olan şey bu. Tabii gerginlik falan filan bunlar çok fazla Türkiye'de işte hakemler üzerinden konuşuluyor ama pek buna bakmamak lazım. İşte o zaman gerçekten Türk futbolu için güçlü bir bayram olur. Yani Fenerbahçe gider, yener. Ha yenemeyebilir ayrı. Ama yenme iradesiyle oraya gitmesi bile sezon için umut verici olur. Beşiktaş meselesine girmiyorum. Teknik direktör seçimleri hatalıydı. Valerien Ismael'le başladılar. Şenol Güneş gelip toparladı ama zaman yetmedi. Ligin boyu kısa kaldı. Yine de Türkiye'de e, izlenebilir futbol Şenol Güneş tarafından Beşiktaş'a oynatıldı ve doğru zamanı doğru kararlar aldılar. Özetle e, ligin sonu ne olursa olsun final maçı Fenerbahçe Galatasaray, e, Galatasaray'ın sahasında bayram tadında olsun. Dileğim budur. Ve tabii şunu söyleyeceğim. Bugün bayram. Bayram mutluluğu hepimizi sarsa da bence bayramı en çok çocuklar ve yaşlılar seviyor. Çünkü bayramda çocuklara yeni bayramlıklar alınıyor. Tüm komşulardan şeker toplanıyor. E bir de bayram harçlığı var. Onu da unutmamak lazım. Yaşlılar da akrabaların onları ziyaret etmesini, bir günlüğüne herkesin bir arada olmasını seviyor bence. Çoluk çocuk ziyarete gelecek diye bin bir çeşit hazırlık yapıyorlar. Ev baklavaları, börekler, sarmalar. Oo, bu hazırlıklar say say bitmez zaten. Bence bayram geldi mi herkes mutlu edilmeli. Çocuklara mesela güzel hediyeler alınsa ne çok sevinirler. Yaşlıların bu bayram hazırlıklarında hayatını kolaylaştırsak ne çok yüzleri güler, değil mi? Eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız bu bayramda MediaMarkt'ta bir uğrayın derim. Hem çocukları hem yaşlıları hem de tüm sevdiklerinizi mutlu edecek on binlerce teknolojik ürünü MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Oyun konsolları, dizüstü bilgisayarlar, çay makineleri, airfryer'lar, fırınlar ve daha neler neler. Siz de sevdiklerinizi bu bayram mutlu etmek istiyorsanız MediaMarkt'ta tam zamanı diyorum. Ve herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bayramlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Podcast dinleyi takip etmeyi unutmayın. MediaMarkt'ın katkılarıyla gündemi size iletmeye çalıştım. Mutlu bayramlar.
Elektronik alışverişin uzmanı MediaMarkt, Okay Karacan'la spor gündemini sundu.